Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere son 2 ayda kollarımı nasıl 3 santim büyüttüm bundan bahsedeceğim. Son 1 yıldır kolum hep 38-39 santimde, asla 40'ın üzerine çıkartamıyordum. Ve hep şunu diyordum, benim genetiğim kötü, kol genetiğim kötü olduğu için bisepslerim büyümüyor, yapacak bir şey yok. Bu şekilde kaldık. Yani doğal olarak en fazla bu oluyormuş demek ki diyordum ve bu biraz bahane olarak kullanıyordum. Ama arkadaşlar Haziran'ın başından beri ben clean bulk yapıyorum ve büyümeyen bölgem kalmadı. Bacaklarıma kötü diyordum, onlar büyüdü, parçalandı. Ne bileyim göğüslerim büyüdü, omuzlarım daha da büyüdü. Göğüslerim iyice şekillendi falan filan derken sırtım bile büyüyor. Bisepslerim hala büyümüyor. Dedim ki niye büyümüyor bunlar yani? Bunların büyümesi lazım. Böyle olmaz. Oturdum düşündüm. Ben dedim biceps çalışıyorum ama bu hakkını vererek bunu çalışmıyorum. Hani bir planım, bir programım yok bisepsle alakalı. Hep rastgele antrenman sonlarında birkaç tane hareket yapıyorum ve bu şekilde bisepsimin gelişmesi için dua ediyorum gibi bir şey aslında. Dedim ki ben dedim göğüs omuzu sonuna kadar zorluyorum. Canımı çıkartıyorum antrenmanda ve onlar gelişiyor. Ama ben bisepste böyle bir şey yaptığımı hatırlamıyorum. Evet, antrenman sonlarında deli bir curl yapıyorum. Kollarım tükeniyor ama zaten hani bisepste arkadaşlar 2 set 10 tekrar yapsanız kollarınız yanmaya başlar. Ya bu normal bir şey. Dedim ki o zaman ben şu bisepsi bir düzgün bir düzene oturtayım, bir çalışayım bakalım ne olacak. Ve 2 ay boyunca arkadaşlar düzgün, akıllıca bir antrenman programı oluşturdum kendime. Bütün kas gruplarımı çalıştıracak bir şekilde, bisepsler de dahil. Ve 2 ayın sonunda kollarım 41,5 hatta 42 santime ulaştı. Daha fazla uzatmadan ben neler yaptım? Gelin biraz bundan bahsedeyim. Arkadaşlar gittim. Toplamda 9 set 3 tane hareket seçtim. Hatta bazen 10 set yaptığımda oluyor duruma göre. Antrenman sonlarında yani bacak gününün sonunda arkadaşlar bu 3 hareketi ekledim. O birinci gündü. Ardından da ikinci çekiş gününde yani antrenmanın 5. gününde arkadaşlar aynı şekilde ortada 9-10 set civarında biceps hareketlerim vardı. Peki bunlar hangi hareketlerdi? Onları da göstereyim.
Ain't no love like a real love, but it goes so fast. All tied up like a captive. I'm onto you. Used to pay to run my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay a bit longer? You're making me stronger, making me stronger. Stay a bit longer. You're making me stronger, making me stronger. You're stronger.
Bu şekilde bisepsteki arkadaşlar, başta da söylediğim gibi en en önemli şey tükenişe gitmek, ego lifting yapmamak, her şeyde olduğu gibi hafif kilolarla çok tekrarlı çalışmak ve kası ciddi anlamda tüketmek. Yani kası ciddi anlamda bitirmeniz gerekiyor. Kolunuzun yanması, bitmesi gerekiyor. Ve şunu asla düşünmeyin ki ben sırt çalışıyorum, ben göğüs çalışıyorum. Zaten tricepsim, bicepsim çalışıyor. Çalışmama gerek yok. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Bu bir şehir efsanesi maalesef ki. Ben de bir dönem buna inanıyordum. Çok yanılmışım. Gerçekten bisepsin üstüne düşerseniz bisepsleriniz büyüyor. Ve siz de zaten hani bir iki ay şans verin. 2 ay sonrasında zaten gelişimi siz de göreceksiniz. Eğer bununla alakalı sorularınız varsa videonun altında yorumlara yazabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.